Tabii İtalya maçı, ona odaklanmış durumdayız şu an. Turnuvanın açılış maçı olacak. Onun da bir ayrı bir özelliği var o maçın. Dediğiniz gibi sayılı günler kaldı maça. Biz de en iyi şekilde burada hazırlanmaya çalışıyoruz. Ve o maçı iyi çıkaracağımıza eminim. Ya biz öncelikle tabii ki hedefimiz gruptan çıkmak. Ama her maçın tabii ayrı bir değeri olacak, ayrı bir başlangıcı olacak. Biz tabii ki coşkuyla, mücadeleyle, güzel oyunla milli takımımızı temsil etmek istiyoruz. Tabii başarı da çok önemli. Bunlar için çok çalışacağız. Hocamız bizi güzel hazırlıyor. Ve İtalya maçına da şimdi odaklandık. İnşallah o maç da iyi geçecek bizim adımıza. Ya tabii her maç aslında konsantre oluyoruz ama tabii ki Fransa gibi, İtalya gibi tarihinde başarılı olan ülkelerde tabii insan belki biraz daha değişik motive oluyordur. Ama İtalya çok güçlü bir takım. Onları da analiz ettik. Çok disiplinli oynuyorlar. Oyuna çok hakimler. Onlara karşı gerçekten çok iyi konsantre olmamız lazım. Ve herkes gerçekten çok motive olması lazım o maç için. Disiplinli şekilde orada da o maçta da başarılı olacağımızı düşünüyorum. Ya tabii ben her maç tabii ki benim için her maç çok büyük bir gurur. Her maçta elimden geleni %100 sahada vermeye çalışıyorum takım için. Takımımızda çok üst düzey futbolcular var. Herkesin kendine göre özellikleri var. Ben de kendi oyunumu milli takıma yansıtmaya çalışıyorum. Daha çok oyunu okuyarak, işte alanları görerek öyle takıma yardım etmeye çalışıyorum. Tabii ki gol veya asistle bunu süslediğin zaman tabii ki bir ofansif oyuncu için daha güzel oluyor. Ama en önemlisi takımın başarısı. Önce onun için mücadele ediyorum, onun için koşuyorum. Bunlar bence benim için çok büyük bir faktör. Takım böylelikle galibiyete ulaşırsa ben işimi yapmış oluyorum. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Şenol Hoca'nın da tabii her pozisyon için belirli bir istekleri var. Görmek istediği şeyleri var. Benim pozisyonumda da onun görmek istediği şeyler var. Onları ben işte maçta uygulamaya çalışıyorum ve şimdiye kadar Allah'a şükürler olsun iyi oldu yani benim açımdan.
Tabii yani benim için en önemlisi önce mücadele etmek. Bu milli formayı giyiyorsan sahada her şeyini vermen lazım. Bu formayı terletmen lazım diye düşünüyorum. Ben de onu göstermeye çalışıyorum tabii ki. Dediğim gibi yani ben kendi özelliklerimle takıma yardımcı olmaya çalışıyorum. İşte mücadelemi hep üst seviyede tutmaya çalışıyorum ve maçlarda da bu takıma iyi geldiğini düşünüyorum. Tabii en uçta kendimi daha iyi hissediyorum, daha rahat hissediyorum. Aslında oynadığım bir mevki. Şimdi tabii klasik bir kanat oyuncusu da değilim. Kanat forvet tarzında bir oyun stilim var. Ama bence milli takımda bu oyun stilimi hani iyi uygulamaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi yani benim için pozisyon önemli değil, sahada olmak önemli ve sahada olduğum zaman elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Tabii ki çok büyük bir katkısı var milli takım için. Yani şöyle bakarsak daha çok futbolcu Türkiye'den Avrupa'ya transfer oluyor. Bu çok güzel bir şey. İnşallah önümüzdeki senelerde bu daha da fazlalaşır. Tabii herkes Avrupa'da da üst seviyede oynuyor. Bu tabii milli takıma da yansıyor. Ama Türkiye Ligi'ni de yani küçümsememek lazım. Türkiye Ligi de bence yani geçtiğimiz yıllara nazaran daha da yükseldi diye düşünüyorum. O yüzden zaten Türkiye Ligi'nden Avrupa'ya giden oyuncular var. Çünkü artık Türkiye Ligi'ne de bakıyorlar Avrupa'da. Bu da çok önemli bir faktör olduğunu düşünüyorum. İnşallah da daha da genç arkadaşlarımız, kardeşlerimiz Avrupa'ya transfer olur.
Bulunur musun?
Ya ben öncelikle tabii ki genç futbolcu kardeşlerime bu tavsiyede bulunmak isterim. Çünkü biraz o konuda biraz gerideyiz diye düşünüyorum Türkiye'de. Genç yaşlarda eğitim çok önemli. Futbol eğitimi. Belirli bir taktik seviyesine ulaşmak için bence Avrupa şu an için daha iyi. Hiç yani tereddütte kalmasınlar. Öyle bir imkanları olduğu zaman kesinlikle genç yaşta Avrupa'ya gitsinler. Daha da daha faydalı olacağını düşünüyorum. Ya açık söylemek gerekirse ben şu an ne menajerimle ne başka bir yerle görüşüyorum. Ben tamamen milli takıma şu an odaklandım. E, Öyle şeyleri şu an düşünmek de istemiyorum. Çünkü burada bulunduğumuz yer çok kıymetli bir yer ve bunu böyle şeylerle kendimi de sarsmak istemiyorum. O yüzden öncelikle güzel bir turnuva oynamak istiyorum. Tabii yani öncelikle tabii kurallara uymamız gerektiğini düşünüyorum. Ben de maalesef koronaya yakalandım. Hafif geçirdim ama yine de ağır geçilenler de oldu. O yüzden kurallara uyalım. İnşallah en kısa zamanda yine normal hayata döneriz diye ümit ediyorum. Orada tabii ki herkes kendi sorumluluğunu alması lazım. Hem yani bütün insanlar için bence bu çok yani çok çok önemli. Yok, <laughs> şu an onları düşünmedik. Bakalım belki turnuva içi öyle bir şey olabilir. <laughs> Ya o an hislerimi dışarı bırakacağım bilmiyorum. O doğal gelişir herhalde o an. <laughs> Ya halkımıza öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bizi çok destekliyorlar. Bu çok gurur verici bir şey. Gerçekten her zaman bunu takım içinde de konuşuruz. Çok mutlu oluyoruz biz burada o desteği hissettiğimiz zaman. İşte Şenol hocamız çok tecrübeli, böyle turnuvaları yaşamış bir teknik direktör. O motivasyonu, o duyguyu bize her zaman yansıtmaya çalışıyor. Bu çok güzel bir şey. Türk halkı bizi böyle devam desteklesin, bize inansınlar. Zaten bizi bizim çocuklar diye sahiplendiler. Biz de onun hakkını sahada vermeye çalışacağız.
Terlikleri çekmiyorum. Süper.
Spor birazdan çek, iki tarafta kaydetsin değil mi abi?
Yes, how are you?